Arkey. Ah. Ah. Arkey.
Biliyordum. Arkey'in imzasını istiyor. Karıcığım, gel bir bakalım hadi.
Ah, sen e, filmlerdeki Arkey misin?
Karıcığım, Batukçand'ı aramıyor muydu? Arkey'i görünce neden sevindi böyle?
Karizması yüzünden. Onu bir kez görünce başını çeviremezsin.
Hı. Ha?
Yani sen gerçekten Arkey'sin. Ah, bir şey değil mi? Be- benim hiç e, filmlerini seyredecek param olmadı. Sinemada fıstık satıp filmlerini öyle seyrediyordum. <laughs> Sahiden Arkey'sin. Madhubala. Yalancı Bahar değil mi? <laughs> Bir şey diyeyim mi? Filmlerini seyrettikten sonra ben teselli buldum. Tıpkı sen filmde kocanla buluştuğun gibi. Bir gün ben de kocamla buluşacağım. Ben o günü sabırsızlıkla bekliyorum. Evet.
Kocan mı?
Kocam. Bir dakika. Ben de fotoğrafı var. Size size göstereyim hemen. Alıp geliyorum. Çekilin lütfen. Durun bakayım. Ah. <laughs> İşte.
Bu...
Bu kocam ve bu da ben.
Kocan bu mu senin?
Evet.
Hanımefendi, kocanızı mı yoksa çocuğunuzu mu arıyorsunuz? Bu...
Ben on iki, o da on dört yaşındayken evlendik biz. Ondan sonra o şehre geldi. Elimde bir tek bu fotoğraf var işte. Görüyorsunuz.
Efendim, kadın yalan söylüyor. Bunun gibileri buraya her gün geliyor. İcabına bakarız.
Kesinlikle. Bence hemen dışarı atın, hemen.
Arkey, Madhubala lütfen. Size borçlu olurum.
Hadi bayan.
Filmlerinizde insanları kavuşturuyorsunuz.
Hadi buradan gidin lütfen. Size söylüyorum bayan.
Bırakın kocamı göreyim. Bırakın beni.
Hadi buradan gidin.
Bırakın.
Bayan, buradan çıkmanız gerekiyor.
Dinle Arkey.
Zorluk çıkarmayın lütfen.
Bittu, neden suratın tuhaflaştı?
Patron, Batuk Çant benim.
Ne?
Ne dedin? Bittu, sen Batukçant mısın?
Evet, bu doğru. Ne yazık ki aradığın adam benim.
Bir dakika. Bakın, bu, bu fotoğraftaki çocuğun da kocaman göbeği var. Ama tanıyamadım. Bu Bittu galiba.
Ah, aman Allah'ım. Sen benim kocamsın. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ha, ne yapıyorsun sen? Kalk lütfen. Ben senin kocanım biliyorsun ama asla bu evliliği kabul etmiyorum.
Sen ne diyorsun? Evliliğimizi kabul etmiyor musun? Ben çocukluğumdan beri seni koca bildim. Senin için oruç tuttum. Sen benim yaşama sebebimsin. Şimdi bu evliliği kabul etmediğini söylüyorsun.
Hanımefendi, aslında konuşmanız daha duygusal olmalı.
Hah.
İşte böyle. Sen evli bir kadın olmanın ne olduğunu bilemezsin. Söyle hadi.
Sen evli bir kadın olmanın...
Kapa çeneni Kenny.
E, dinle. Son kez söylüyorum. Lütfen bu evliliği kabul et. Beni kabul et. Her şey üzerine yemin ederim. Yoksa kendimi öldüreceğim. Öldüreceğim işte.
Lilavati lütfen. Sakin ol. Biraz su iç, yemek ye, yıkanıp rahatla. Ondan sonra sorununu çözeriz. Hiç merak etme, her şey düzelir.
Sen ne diyorsun Madhubala? Ne sorunu? Evlilik bir sorun değildir.
Yani biz Bittu ile konuşuruz.
Bittu mu? O kim?
Şey, yani biz Batukçan'da e, Bittu diyoruz da herkes onu Bittu olarak biliyor.
Of.
Lütfen sakin ol. İçeri gel. Çantalarını odaya alın hemen. Hadi gel.
Bittu.
Seni kurnaz seni. Çocukken evlendin demek. Harika.